Önceki merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yüz on dört aboneme ulaştım en sonunda. Arkadaşlar iki bin olmamıza çok az kaldı. iki bin olalım arkadaşlar ya artık like atarsanız benim üç dolarım oldu benim like attığınız için. Arkadaşlar üç dolarım oldu. O yüzden yani like atıyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Paylaşın. Onları yaparsanız Stalya ailesine katılabilirsiniz ve arkadaşlar beni çok mutlu edebilirsiniz. Hastalığımı geç, geçmiş olsun yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı da
Like atıyoruz, abone olmayı ve bildirim açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.